Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün inşallah e, şeyi konuşacağım. Bu Dabbe-tül Arz konusunu. Biliyorsunuz bu konuyla ilişkili bir sürü efsane, e, mitolojik hikaye, e, kıyamet alameti şeklinde söylemler var. Bu rivayet kitaplarında e, özellikle bu e, geliyor. Genellikle de bu e, Hristiyan ilahiyatından, itikatından, Mesihiyat itikatından gelme şeyler. Başlıca işte getirenler Temünüt, Teminet Dari diye e, hicretin yedinci yılı olması gerek. O zaman iman ettiğini iddia eden bir rahip. Ondan geliyor bu rivayetler. Bu rivayetlerde e, bir sürü yalan dolan, bunları hiç konuşmaya gerek yok. İşte bu kıyamet alameti olduğunu söylüyor. İşte Deccal, işte bu Dabbe-tül Arz, Kur'an-ı Kerim'de geçen Deccal geçmez zaten. Ondan sonra Yecüc Mecüc, bu da Kur'an-ı Kerim'de geçer ama farklı anlatılır. Bunların getirdiği rivayetlerden zıtlaşır, çelişir, daha farklıdır. Ondan sonra e, şeklinde Dabbe-tül Arz, e, Mesih, Mehdi, ondan sonra Yecüc Mecüc, Deccal, bunlar işte bunların bazı Kur'an-ı söylemlerdir. Yecüc Mecüc gibi veyahut Dabbe-tül Arz gibi, öbürleri de uydurma şeyler. Yani o, yalnız Kur'an-ı Kerim bu Yecüc, Mecüc ve Dabbe-tül Arz'ı farklı anlatır. Şimdi birazdan ayetleri okuyacağız. Bunları, bu Dabbe-tül Arz konusunu bugün işte işlemek istiyorum. Kıyamet alameti diye getiriyorlar. Bir sürü efsane, hikaye, yalan, dolan, iftira, işte bir, sah- bir sahabe olduğunu söyleyenler var. Teminet Dari'den geliyor. Yalnız bu adam sah- sahabe falan değil. Bu adam e, bir rahip. Zaten genellikle getirdiği rivayetleri okursanız hmm, kiliseden, papazdan, şundan bundan gelme kelimelerini görürsünüz. Görürsünüz. Neyse o konuya girmeyelim. Kıyamet alameti var mı? Önce bir ayet okuyayım size. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Suresi on sekizinci ayet. Artık onlar kıyamet saatinin kendilerine ansızın, apansız gelmesinden başkasını mı gözlüyorlar? İşte onun şartları, alametleri geldi. Fakat kendilerine geldikten sonra öğüt alıp düşünmeleri onlara ne fayda verecek? Muhammed Suresi on sekizinci ayet. Bakın burada e, ne diyor? Artık, artık onlar kıyamet saatinin kendilerine apansız, ansızın gelmesinden başkasını mı gözlüyorlar? Ansızın, apansız gelecek bir şeyin alameti olur mu? Olmaz değil mi?
Yani bu, aslında bu ayet öyle bir şeyin, alametin olmadığını söylüyor. Devamında işte onun şartları, alametleri geldi diyor. Bakın burada şartları ve alametleri geldi, gelecek değil. Bu ayette mesela e, bu bölümde fekat câ eşretuhâ diye gelir. Fakat onun şartları, alametleri geldi. Burada câe fiili mazidir. Gelecek değil, geldi demektir. Yani o, an, o zaman gelmiş. Kimdi peki bu alametler? Son Nebi Muhammed Aleyhisselam ve son kitap Kur'an-ı Kerim. Alamet budur. Bundan sonra başka bir alamet beklemeye gerek yok. Çünkü ayet e, ca fiiliyle, fiili mazi olarak geliyor. Geldi. Zaten biliyorsunuz ansızın, apansız gelecek şeyin alameti olmaz. Evet. Bu efsaneleri, mitolojik hikayeleri ve rivayetleri bir kenara bırakalım arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e odaklanalım. Evet, bu konu bu e, Neml suresi seksen iki seksen beş arasında geçer biliyorsunuz. E, Neml suresinde şöyle başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ vekâel kavlu aleyhim. O söz başlarına geldiği zaman. Bakın burada e, ize kelimesi kullanılıyor. Zaman edatıdır bu. O söz başlarına geldiği zaman, o söz. Dikkat edin buraya. Onlara yerden bir dabbe, canlı çıkarız da onlara insanların, o onlara insanların ayetlerimize inanmadıklarını söyler. Bakın buradaki dabbe kelimesi şöyle açıklayayım. Dabbe yeryüzünde yürüyen, kıpırdayan canlıların ortak ismidir. İster iki ayak üzerine yürüsün, ister dört ayak üstüne yürüsün, isterse sürünsün. Karnı üzerine sürünsün. Bunların hepsinin ortak ismi dabbedir. Canlı yani. Canlı demektir. Tekrar okuyalım bu seksen iki. Ve ize vekâel kavle aleyhim. Ee, o söz başlarına geldiği zaman, ize, zaman edatı, bunu unutmayalım. Onlara, onlara yerden bir dabbe çıkarırız. O onlara insanların ayetlerimize inanmadıklarını söyler. Bakın bir yerden bir canlı çıkar, çıkarıyor Allah. Ayetlere inanmadığına dair şahitlik ediyor. Devam ediyoruz. seksen üç. O gün her ümmet içinde ayetlerimizi yalanlardan bir cemaat toplarız. Onlar hep bir araya getirilip tutuklanarak sevk edilirler. Allah'ın huzuruna sevk edilirler. Geldiklerinde Allah onlara şöyledir. Ayetlerimi anlamadığınız halde yalanladınız mı? Yoksa ne yaptınız siz? Şimdi buradan görüyoruz bu ve ize vekâel kavle aleyhim bir zaman edatı var. Diyor ki o söz geç, başlarına geldiği zaman yerden bir dabbe çıkarırız. O, o Allah'a, o insanların şahitlik eder. Allah'ın ayetlerine inanmadığını söyler. Kesin olarak inanmadığını söyler. seksen üçte ne diyordu? O gün her ümmet içinde ayetlerimizi yalanlardan bir cemaat toplarız. Onlar hep bir araya getirilip tutuklanarak sevk edilirler. Yani o gün, hesap günü.
Geldiklerinde şöyledir Allah onlara. Ayetlerimi yalanladınız, anlamadığınız halde e, yalanladınız mı? Yoksa ne yaptınız? Evet. Bu görüyorsunuz bu e, zaman edatı ne diyor? Ve ize veka'el kavlu aleyhim. Yani gelecek bir zamandan bahsediyor. Bu zaman edatı veka'el kavli aleyhim ize. Yani zaman edatı çok aslında konuyu çok net açıklıyor. Geldiği zaman, o söz başlarına geldiği zaman, o söz ne zaman? Hesap günü kardeşim. seksen dörtte okuduk, seksen beşte yine aynı kelimeleri göreceğiz bakın. Ve veka'el kavli aleyhim. O söz başlarına gelmiştir. Bakın seksen ikide geldiği zamandan bahsediyor. O zaman da Allah ne yapıyor? Dabbeyi çıkarıyor, şahitlik ediyor. Yani bu hesap günü kardeşim. Hesap günü bu dabbe e, çıkarılacak ve e, şahitlik edecek. Allah'ın ayetlerine insanların inanmadığına dair şahitlik edecek. seksen ikide öyle diyor. seksen beşte ve veka'el kavle aleyhim diyor. Yani burada da zaman edatı yok. Çünkü o söz gelmiş. O söz başlarına gelmiştir. Artık konuşamazlar. Yani ve ize veka'el kavle aleyhim, o söz başlarına geldiği vakit, geldiği zaman, ize zaman edatıdır Arapçada. Biliyorsunuz. Bu ileriki zamandan bahsediyor. Hangi zaman? O söz. O söz ne zamanmış? Ve veka'el kavle aleyhim. O, o söz artık üzerlerine gelmiştir. Başlarına gelmiştir. Ne zaman gelmiş? Ee, her ümmet içinde ayetlerimiz yanlardan bir cemaat topla, toplandığı zaman onlar hep bir araya getirip tutuklanmış ve ilahi huzura sevk ediliyorlar. Bu zaman geliyor. Bak geldiklerinde Allah onlara şöyledir. Ayetlerimi anlamadığınız halde yalanladınız, yoksa ne yaptınız diye devam ediyor. Yani kısaca söyleyeyim. Dabbetül arz e, hesap günü çıkarılacak. İnsanın, e, insanların Allah'ın ayetlerine inanmadığını, inanmadığına dair şahit edecektir. Olay budur. Buradan hiçbir mitolojik hikaye, kıyamet alametine gitmeye gerek yok. Zaten okudum kıyametin alametinin geldiği son nebi ve son kitapla ortada. Başka alamet yok. Apansız çünkü gelecek. Ansızın gelecek bir şey. Bu şimdilik bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.